Çok iyi. Crack'li ama sadece ben girerim.
Çok iyi. Mal bu kötü bir şey.
Ama da eğlencesine giriyorum.
Eli orada oynaya oynaya saat kasmış mod şeyde online'da oynayamıyor.
He.
<laughs> Ama şu an olmuyor sanırım şey. Şu B P'ler varken falan.
Man down.
Rust Legacy'deyken Crack'li oynayabiliyor. Bir sürü oyuncusu vardı Crack'te.
Ya Legacy'deyken sen üç yaşındaydın.
Yok oğlum, on yaşında.
Harbi Mete kaç yaşındaydın?
Bilmiyorum ki. Bak ben bu oyuna ne zaman başladım? Ben şu an kaça gidiyorum?
Beş.
on bire gidiyorum.
<laughs> Hayır.
altı.
<laughs> üç C sınıfından.
altıya altıya giderken başladım. Kaç yıl olmuş? beş yıl olmuş.
Ee, bir ay olmuş.
on iki yaşındaymış.
Eksi altı olmuş.
<laughs>
beş yıl mı olmuş?
Ha.
Aga be!
Crack'li oynamasaydık bir altı K saatimiz var. Aga be, eskiden bir havalimanı vardı, bir küre. Ne launch vardı ne tren var. Bak üzüldüm şimdi.
Ne diyorsun be amına kodum? Ne diyorsun ya?
Ama varilden bolt çıkıyor.
Ne boş yaptın ya?
<laughs> Mete harbi ne diyorsun?
Of.
Önceden ne olurdu?
Ruhumu sömürdün bu.
Varilden bolt çıkıyordu ya.
Ciddi diyorum, varili kırıyordum, B P düşüyordu.
Tamam, tamam, tamam.
C dört B P'si falan.
Ay anasını be.
Abi bu... Oha!
Çok iyi. Oo.
Bolt'u ben almışım.
dört D Q göğüslük. Thompson S M G pompa.
Burak abiye bolt vermeyin, oynayamıyor.
Thompson ben aldım Thompson. Aman Thompson'ı alalım iyi. Öğrenelim onu.
<laughs> Ne diyorsun Murat ya?
Ne bileyim amına koyayım.
<laughs> Thompson alalım falan.
<laughs> Thompson'ı alalım o iyi.
<laughs>
Öğrenelim onu.
Oğlum Metan'la çok vakit geçirince <laughs> beyin hücrelerini ölüyor.
Sarhoş gibi.
Kendi de bir durdu düşündü ne diyeceğim ama.
Ne diyorum ben diyorum.
Thompson'ı alalım o iyi. Öğrenelim onu. <laughs> Sen demesen bırakıyorduk abi orada.
Sizin amınıza koyayım. Metehan siktir git lan. Sen o kılıçla ölme vaktin gelmiş.
Harika.
Metehan onu bana diyemem ama benim kılıçla ölme vaktin gelmiş diye.
Ya. O.
Bak düşünüyor şimdi. Ne desem.
Hmm, sinir.
Peki evin orada sizi bir aşağı düşürmem yok mu?
Ev iyi ya.
<laughs> Evin orada yap.
Evi alalım. Evi evi.
Oğlum var ya bu Metehan'la oynamak insanın beyin hücrelerini öldürüyor.
Selam. Selamun aleyküm.
Müco.
Ne oldu lan ne oldu?
Müco Burak abi biraz önce bir cümle kurdu. Kanka bir sessizlik.
Tamam ondan öncesini de anlat. Ondan <laughs> öncesini de anlat. Metehan sürekli şey diyor. Eskiden, eskiden bol çıkıyordu.
Loket açtık tamam. <laughs> Mete bir şeyler anlatıyor. Mete bir şeyler anlatıyor. Böyle on dakika konuştu tamam mı? Böyle boş yap. Burak abi dedi la yeter la bir sus la artık dedi. Loket'i açtık kanka sonra. İşte bayağı bir hitap çıktı. Burak abi başladı şöyle konuşmaya. Thompson iyi, Thompson'ı alalım. İşte Thompson'ı öğrenelim. Böyle şeyler diyor ama sonra kendi de anlamadı anasını. Thompson iyiymiş, bunu alalım, bunu öğrenelim.
Ham,
<laughs>
Hamdi
Müce az önce yaptığımı görecektin oğlum var ya.
Of. Bir mermi bile sıkmadan oyla.
ne yaptın? Nasıl oldu?
Hamdi kardeşim savaş olduğu için mini'yi aldı.
Ee,
Botlara bir vurdu.
Minitopter'i Sainobi yapıştırdı. Boom.
Bir kere onu yanlışlıkla yapmıştık hatırlıyor musun?
<laughs>
O yanlışlıkla yapmıştık. Üstte eli duruyordu, gelmiş de eli patladı.
Ha bir de onu da kazmaladık. elli tane H Q çıktı.
Hela ne ölücüyüzmüş.
oğlum siz çok tehlikeli kalansın.
Aa lan Hamdi neredesin?
Düştü. Gerizekalı düştü. Ha yok geri geldi.
Aa nereden geldin?
Ne oldu lan?
Hamdi?
Hamdi.
Lan ne oluyor ne oluyor? Geri zekalı.
Ciddi misin sen?
Ne yaptım?
Lan oğlum heliden atladın. Sonra geri bindin. Beş sonra
Yo benim gözümde sen kayboldun geri geldin.
ben mi?
Evet sen kayboldun. Aha gerizekalı düştü dedim.
Abi <laughs> hayır, Hamdi gitti sürücü koltuğunu bıraktı tamam mı? Ben de aşağı bakıyorum Hamdi nereye gitti diye. Biz düşeceğiz. Sonra geri geldi.
Geri zekalı.
Ne oluyor oğlum?
Hamdi bir anda X'e basıp tekrar X'e basarsan ne olur?
Evin önünde dene.
Evin önünde dene, evet, evin önünde dene.
Evin önünde dene. Bu, bu iyiymiş.
Hiçbir şey olmuyor.
Bunu alalım. Bunu alalım, bu iyi. Öğreniriz bunu.
Minikopter aşağı.
<laughs> Bu iyiymiş.
<laughs>
<laughs>
Aa, Thompson.
<laughs> Harika bir an.
Tam Thompson alalım onu ya. O iyi. Lazım olur.
Oğlum bizim evin oraya minikopter gidiyor lan bu arada.
Eyvah eyvah.
Raid mi yedik lan?
Anca raid için gelirler abi oraya, ev yapmazlar ya.
Raid zaten iki kapı.
Vallahi raid için gelirler.
İki kapılı.
Yarak gibi duruyor orada.
<laughs>
Kapıları açık unutmuşuz çıkar.
Lan
Yok yok, kapıları kapalı da.
Bu, bunu raidleyelim.
Kanka support geldi bana.
Bu ev, bu eve alalım. Bu eve.
yeni fark et.
Bu ev.
Ne oynayacaksın sen, sana göre bir şey alayım.
Orada galiba mili var aynen.
Rumble.
Ne?
Rumble oyunu.
Galiba az fazla oldu.
Tamam ulti atarsın kanka.
Mal o bizim minimiz mal.
Ben sana.
Duman çıkıyordu. Mini pervane.
O büyük evimiz mal.
Lan oğlum. Duman derken öyle değil. Minin altında toz çıkıyor ya.
Hamdi indir aşağı.
İzbanla.
Ya.
Ya da şimdi Allah'ına kavuşacak.
Lan lan lan.
Eyvah eyvah lan.
Aa!
Lan.
Aa düştüm.
<laughs> Öl
Öldüm.
Havada düşüyor.
Havada düştüm ben.
Havada öldüm.
Ben de. Aa düştüm düştüm.
Bolt yere düştü beyler, arayın bulun beni oldu.
Ananı s- Ya gerizekalı niye? Oğlum o nasıl tuttu öyle?
Geliyorum ben.
Sedat'a bir bak.
Heli'yi kim al Heli'yi kim kaldırıyor?
He.
Eli kim?
Bayağı iyi oldu.
Lan mermisi
Oğlum biri var burada. Burada biri var. Amına koyuyorum Hamdi.
ananı satayım. Mini'yi kaçırdı lan.
Ben nerede öldüğüm gözükmüyor ki.
Dur vururuz dört x. Lan burada biri ölmüş düşmüş. Salak. Bu kim lan? Ne oluyor oğlum?
Benim mi?
Hayır.
Ne oluyor oğlum? Havadan adam düşüyor.
Lan üstümüze iniyor.
Lan ne oldu?
Aa vurdu.
Aa düştü oyundan.
Aa! <laughs> Oğlum biri bir şey anlatsın mı?
Lan ne oluyor?
Nere?
E biz
Biri bana
Of birini kestim.
nerede öldük?
Anasını sikeyim birini kestim.
anlatsın bunu. Ne oluyor?
Dört body attım adama. Minikopter üstüme yapıştırdı.
Biri bana anlatsın. Ne oluyor burada?
Aga ne?
Amına koyayım. Bizim cesetler nerede bu arada? Ce-
Biz nerede öldük harbi biz cesedimi?
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Oğlum hayatımın en saçma bir
Aa cesedimi buldum.
<laughs> Biri de birisi burada.
lan bir
Oğlum ben ben neredeyim?
Bolt'u arayın bul.
aga İs İskoç etiği falan çıktı bu adam.
M P beş miydi o elindeki adamın?
S M G'ydi.
Aha ben galiba kendimi buldum. Bu ben miyim? Benim.
E Bolt nereye düştü şimdi?
Gerizekalı niye elini alıyorsun?
Mal amına koyayım.
Ben nereden bileyim Hamdi'nin öyle yapacağını?
Na-
Ulan anlayamadım.
E nerede düşüyorsan oradadır Metehan. Allah Allah.
Allah Allah, havada zaten direkt dimdik aşağıya düş.
Abi adamlar neye uğradığını şaşırdı yalnız.
O değil de benim
Ben de neye uğradığımı şaşırdım.
ben de hepimiz ne ne olduğunu anlamadık.
Sana kim bolt verdi?
Hiçbir şey anlamadık.
Lan oğlum. Bir de bende sesler yok ya. Sadece mini sesi alıyorum, bir de pış pış ses geliyor. Mer Dışarı bir çıktım, bir tane adam elini kaldırmış bana uzatıyor böyle. Yere düşmüş.
Ben de bir baktım oğlum biri heli, hepimiz ölüyüz.
Ve havada <laughs> abi miniyi,
Heli kim çal kaldırıyor diyorum.
biri miniyi vuruyor yere.
Arama çatışma işlemlerini başlat. Bolt arayın hep.
Ne oldu lan?
Hamdi Hamdi çıktı amına
Bolt yok, Bolt.
Ha, tamam.
kodumun.
Tamam hadi bye.
Yarrağıydı çıktı ya.
Benim oyun gitti demiş. Benim oyun gitti.
Siktir, ben de inandım. Anne beş dakika geliyorum anne anne anne.
<laughs>
Oğlum benim de silah düşmüş amına koyayım.
Oğlum ne garip bir olaydı bu ya.
Ya vallahi bokun götünü sikeyim Hamdi ya. Bolt nerede? Oğlum e- evin tam tepesindeyken şey oldu bu.
Bu bokunu gör. <laughs> Bırak abi. Ne konuşuyor ama?
Burak abi son on dakikayı kaydeder misin?
Kafayı yiyeceğim.